İzâ qara'tumul hamde fakra'u bismillahirrahmanirrahim. Sizden biriniz Fatiha suresini okuduğunda Fatiha suresinde Bismillahirrahmanirrahim'i de okuyunuz. Okuyunuz. Bismillahirrahmanirrahim her surenin başında var biliyorsunuz. Bir de Neml suresinin bir ayeti. Süleyman Aleyhisselam yeryüzünün kralı. Bölgenin peygamberi ama yeryüzünün insi cin kralı, meliki öyle istemiş, Allah da vermiş. Sabah melikesi Belkıs var. Onlar da güneşe tapıyorlar. Çok o bölgeler çok müreffeh, ekonomisi düzgün, çok zengin. Sapıtmışlar, güneşe tapar olmuşlar. Başlarında da bir kadın var. Belkıs adında bir kadın var. Mektup yazmış. Bismillahirrahmanirrahim. Mektuba, konuşmaya, işe bir mümin besmele ile başlar. Bu onu gösteriyor. Ondan sonra elhamdülillah Rabbil alemin. Allah hamd edersin, muvaffak kıldı. Biz de hadise öyle başlıyoruz dersimize. Vessalatu vesselamu ala Resulüna Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bunu bize öğreten Muhammed Mustafa'ya da salatu selam olsun. Bizi güzel yolu tarif eden sahabesine de salatü selam olsun. Bu kadir şinaslığı yapıyor. Allah'ın emri de bu zaten. Kur'an'ın da usulü bu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah falan dedikten sonra emma ba'd. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Emma ba'd. Bak, Müslüman olun yoksa gelirim sizi hizaya getiririm. Kral tehdit ediyor. Sabah melikesi Belkıs toplamış vezir vüzerasını, müsteşarlarını, işte danışmanlarını, böyle böyle diyor. Akıllı bir kadın. Diyorlar ki biz çok zenginiz, kuvvetli bir devletiz. Hiç şey verme, eğme boynunu, reddet. Ben sizin gibi düşünmeyeceğim diyor, düşünmüyorum diyor. Akıllı bir kadın. Çünkü çok büyük tehdit var, ezerim yoksa diyor. <laughs> Kur'an'da var bu. Orada mektubunda Bismillahirrahmanirrahim. İnnehu min Süleymane ve innehu Bismillahirrahmanirrahim. Neml suresinde, hani neden Nemil karınca demek? Nemil, niye surenin adı karınca? Ordusuyla giderken kuş dilini, karınca dilini, hayvan dilini biliyor Süleyman Aleyhisselam. Onların da şeysi kralı çünkü. Karıncanın biri çıkmış, arkadaşlar demiş, Süleyman'ın ordusu geliyor, çabuk yuvalarınıza kaçın, ezerler sizi demiş. Süleyman Aleyhisselam da duymuş onu, gülmüş.
Karıncanın söyleyişini duyunca gülmüş. Kur'an-ı Kerim'de var. Neml suresi, adı Neml suresi kalmış öyle. Karınca suresi. Tabii Allah bu sure, Resulullah bu sure, bu ismi vermiş. Yani böyle açıklıyorlar. Evet, orada Neml suresinden bir ayet parçasıdır. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'dandır kesin. İmam Şafii Hazretleri şimdi bu hadisi ele alarak, şimdi okuduğumuz hadisi alarak Fatiha'yı okuduğumuz zaman Bismillahirrahmanirrahim'i de okuyun. Fe innehu ummul Kur'an ve ummul kitab ve seb'ul mesani. Çünkü Fatiha suresi Kur'an'ın anasıdır. Kitabın anasıdır. Seb'ül mesanidir. Daha Fatiha'nın isimleri var. Suretül Hamd, Fatihatul Kitab, Vafiye, Kafiye, Esas, Şifa, Salat, Sual, Şükür suresi, Dua suresi diye Fatiha'nın çok isimleri var. Gerçekten Fatiha'yı güzel ağızla okursanız, ihlasla hastalıkları şifa edersiniz. Habe etmiş, şifaya olmuş bir hastayı okumuş, doktorların tedavi edemediği hastayı okumuş, şifaya olmuş adam bir rivayette 1000 koyun vermiş. Birisini sırtlamış gelmiş, açmış arkadaşları. Kimisi yemiş, kimisi yememiş. Çünkü ücretle Kur'an okuyanı ateş parçası yer diye de var. Yemeyiz demiş. Bir demişler ki acımızdan mı ölelim? Bir kısmı yemiş. Öyle Medine'ye gelmişler, anlatmışlar. Demişler ya Resulallah böyle böyle yaptık. Acımızdan mı ölelim dedi. Yedik ama bir kısmı yemedi. Bir bacağını da bana getirseniz iyi olurdu demiş Peygamberimiz. Yani şunu anlıyoruz. Pazarlık, ticaret metaı haline getirmemek kaydıyla garazsız, ıvazsız Allah rızasını okur. Karşı tarafta bir hediye kabulünden verirlerse problem yok. Ama bak birinci sınıf mevlüt okuyacağım ha, ona göre para isterim ha. Kur'an'ı birinci sınıf böyle derseniz Kur'an ticaret malı mı ya birinci sınıf, ikinci Kur'an bir tane zaten. Hani fundamentalist İslam bilmem ılımlı İslam yok yok İslam bir tane arkadaş. Bir karşı kategorisi yok. Bunun gibi yok Kur'an bir tane ihlaslı okunur. Pazarlık konusu olmaz. Ticaret malım bu. Adam da tabii hoca Kur'an okuyan nur mu yutacak? Bak bekliyor burada. Çoluk çocuk besleyecek. Sen de onun karşılığında vereceksin. O da yani diktirmeyecek. Bu da kadir şinas olacak. Hakkını verecek. Bu şekilde caiz. Bunu anlıyoruz. Bir bacağında bana getirin. Halbuki başka zaman <clears throat> ticaret malı gibi yaparsanız cehennem ateşi yutmuş olursunuz diyor diye. Evet böyle var, okumuş bak Fatih okumuş, doktorların tedavi edemediği hastayı tedavi etmiş. Tabii o sahabi. Güzel okursanız Kur'an güzel, güzel ağızdan okunursa şifaya olur, doğrudur. Bir şeysi de budur. Burada şunu söyleyelim. Sabah namazı vakti girdikten sonra sabah namazını kılmadan kılıncaya kadar 50 51 Fatiha okumaya devam edin diyor. Bazı alimler ne hastalığından kurtulacaksınız kurtulursunuz diyor. Okuyana bağlı. Hocam okudum olmadı. Bir kere tam inanmıyorsun. Olur mu acaba, olmaz mı acaba? Olmaz. Bir kere tam inanacaksın. Bir de midende dörtte üçü haram dolu. Olmaz arkadaş. Güzel Kur'an'ı o haram ağızla okur, olmaz. Yani Kur'an mâ huve şifâ. Kur'an'dan ne indirildiyse şifadır. Ayet bu. Ama okuyan adam şaşkınsa Kur'an'a kabahat bulmamak lazım. Fatiha suresinin bir adı şükür, bir adı dua, şifa, hamd sureleridir. Çok sureler var. Diyor ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunu okuyun. Fatiha okuduğu zaman Bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha. Bismillahirrahmanirrahim onun ayetlerinden birisidir. Darekutni hadisidir bu. Bu İmam Şafii bunu ele alıyor. Onun için bakıyorsunuz açıktan okuduğu zaman Bismillahirrahmanirrahim, Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İmam böyle başlıyor. Hanefiler okumayız biz. Çünkü biz diyoruz ki Besmele Fatiha'dan ayet değildir. Neml suresinin bir ayetinin parçasıdır. Sureleri birbirinden ayırmak için özel indirilmiş müstakil ayettir. Her surenin başında bunun için yazılır. O sureden ayet değildir. O suretten ayet değil. Buna dair şeyler de var tabii. Deren şimdi bu hadisi okuduğum için ben onlar için burada dile getirmiyorum. İmam-ı Azam onlara şey diyor. Onun için biz açıktan okumuyoruz ki Fatiha'dan bir ayet olmadığını göstermiş oluyoruz. Göstermiş oluyoruz. Ama şimdi de Besmele okuyun dediği için Besmele okumak biliyorsunuz farz değil ama Euzu Besmele çekilir. Rekatların başında Fatiha okumadan evvel birinci rekatta Euzu Besmele çekilir, ikinci rekatta Besmele çekilir. Çekeriz ama farz değil. İmam Şafii Hazretleri Besmele diyor, Fatiha'dan sure olduğu için ne zaman Fatiha okursanız Besmele çekeceksiniz. Bu hadisi delil alıyor. Onlar Besmele'yi açıktan okurlar, biz okumayız. Evet, böyle farklar var. Kur'an'dan olduğu kesin. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de iki kapı arasında iki kapı var. Fatiha suresiyle başlıyor. Minel cinneti ve nas bitiyor. Bunu içine alan, ayeti içine alan kapı var ya, buna mushaf denir. Mushafta ayet olmayan bir şey yoktur. Ayet olmayan ayettir ama arz ettiğim gibi sureleri birbirinden ayırmak için özel indirilmiş bir şeydir. Müstakil ayettir. Neml suresinde bir ayettir. Şafiiler diyor Fatiha'dan bir ayettir. Biz onun için hep bakın anlayış farkları bunlar. Elham okurken 7 ayet olduğu seb'ul mesani. 7 ayet olduğu kesin Fatiha'nın birçok hadisler de var. O zaman hocam Besmele'yi saymazsanız bizim mushaflarda o yuvarlaklar var ya, ayet sonlarına konan 6 oluyor. Hayır, 6 öyle değil. Hanefi mezhebine göre Besmele'yi saymayacaksın. Elhamdülillah Rabbil Alemin, Errahmanirrahim, Maliki Yevmiddin, İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdinas sıratal müstakim, sıratal lezîne en'amte aleyhim, gayril mağdubi aleyhim. O ayrı ayet. Üst tarafı ayrı ayet. Bize göre. Orada çünkü biz Hanefiler durarız, okuruz. Bu görüşlerden ileri geliyor onlar. Bu hadiste onunla ilgili. Besmelesiz işe başlanmaz. Besmelesiz yazmaya başlanmaz, derse başlanmaz ama besmelesiz hayırlı işlere başlanmaz. Şarap içmeye başlarken Bismillah demek ne demek? Ha sen şarabı yasak etmişsin, içeyim lan der gibi Allah'a karşı küfür. Bilerek yaparsa bunu, harama besmele çekerse bilerek alay etmiş olur Allah'la ki kafir olur, küfre düşer. Onun için harama besmele <laughs> çekilmez. Pis yerlerde de besmele çekilmez. Tabi dua olarak olabilir ama bak Kur'an'dan ayettir dedik, müstakil ayettir dedik. O dua sadedinde, Allah'a sığınma sadedinde olabilir ama pis yerlerde olmaması lazım. Okunmayacak yerler var, oralarda okumamak lazım. Mesela banyoda besmele çekemezsiniz, tuvalette besmele çekemezsiniz. Girmeden evvel kapının önünde besmele çekersiniz. İşte orada bak cünüp adam Kur'an okuyamaz. Besmele çektiriyorsun ya. Besmele orada dua manasına, Allah'a sığınma manasına kapının dışında, içeride değil, dışarıda yapabilirsin. Eûzü'yü de dışarıda yapabilirsin. Dışarıda o sadette söylüyoruz. Besmele mesela bir sureye başlangıcında besmelesiz olmaz. Ara ayetleri besmelesiz okuyabilirsiniz. Ama ilk defa yazmaya başlarken bir sureyi besmele çekmek mecburiyeti vardır. Besmelenin böyle besmelesi mesela hayvan kesilse yenmez kasten. Unutulsa bir problem yok da leş olur çünkü besmeleyi kasten çekmeyen adamın besmele çekmek lazım. Hayvan filan keserken mübah işlerde, hayırlı işlerde ava gittiğiniz zaman atacağın zaman besmele Bismillah demek lazım. Ya o zaman akla gelmez hocam. O zaman sıkını doldururken, kurşunu yerine koyarken mekanizmayı çalıştırma başka besmele de veya ava çıkarken adımını dışarı attığın anda besmele çek. Hepsi adına. Besmelesiz olursa hayvan yenmez, kasten çekmezsen. Böyle besmele hakkında şeyler var. Bu hadis-i şerifte Fatiha okurken diyor besmele çekin diyor. Hadis-i Şerif Darekutni, Beyhaki Ebu Hüreyre Hazretlerinden İzâ karrabe sizden kurribe ila ahadikum ta'amuhu fefi ricleyhi na'lani felyenza' naleyhi. Sizden birinize yemeği önüne konduğunda, sofra konuyor, yemek yenecek. Ve fi ricleyhi na'leyni la'nani. Ayağında da ayakkabılar var. Bakın Peygamberimiz neler öğretiyor bize. İki ayağında da ayakkabılar var. Fel yenza' naleyhi. Ayakkabılarını çıkarsın. Yemek yiyeceğiniz zaman diyor Efendimiz, ayakkabılarınızı çıkarınız. Evet. Fe innehu arvahu lil kademeyni. Ayaklar daha çok rahat eder. Yemeğin bereketi daha çok olur. Nezafet bakımından da iyidir bu. Çünkü ayakkabıyla her tarafa gidiyorsunuz. Oraya siz mikrop diyorsunuz ya, o ayakkabı sokaktan alıp gelmiş gözümle görmeyen bir şey yemeğin içine girebilir, sizi hasta edebilir. Çıkarınız. Ve hum mine sünneti. Ayakkabıları yemek yerken çıkarmak sünnettendir. Peygamberin yoludur. Yoludur. Evet. Evet. Burada söylüyor efendim. Gümüşhaneli Hazretleri'nin kanaatı bu. Kafirlere ters bir davranıştır bu. Dalline, yani Hristiyanlara. Onlar ayakkabılarını çıkarmazlar. Kafirler ayakkabılarını çıkarmazlar. Siz çıkarın. Ve tibâul enbiya vel murselin, peygamberlere, rasullere ittibadır. Fe aleyküm bihi, siz besmele çekerek, besmeleyi çekerek yemeğe oturduğunuz zaman ayakkabılarınızı çıkarın diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Gene Ukeyli'nin Enes'ten nakli bu hadisten sonra İzâ kurribe ilâ ahadikum ta'amun ve huve sâimun. Sizden biriniz oruçluyken yemek kendisine geldi kondu mu? Farz oruç, Ramazan orucu olabilir. Ramazan orucun kazası da farzdır. Kaza olabilir. Nafile oruç, pazartesi, perşembe, ayın biri, ortası, sonu veya 13, 14, 15 veya işte Muharrem'in 9, 10, 11'i veya Zilhicce'nin başından işte bayrama kadar veya Ramazan'dan sonra Şevval ayında 6 gün gibi oruçlar olabilir. Eda olabilir, kaza olabilir. Böyle oruçluyken size yemek kondu mu? Felyekul bismillahi velhamdülillahi. Bismillah, elhamdülillah. Ben besmele çekerek, bismillah diyerekten Başlıyorum. Velhamdülillahi. Bu nimetin sahibi Allah. Ona da hamd ediyorum. Allahümme leke sumtu. Allah'ım ben senin için oruç tuttum. Ve ala rızkike aftartu. Senin rızkınla işte iftar ediyorum. Ve aleyke tevekkeltu. Sana dayanıp güvendim. Güvencim sanadır. Sübhaneke, seni noksanlıklardan tenzih ederim. Ve bihamdike, sana hamdü senalar ederim. Bana bu lütfu ihsan ettin, bunu verdin. Nimetleri tekabbel minni. İbadetimi kabul buyur ya Rab. İnneke entes semi'ul alim. Sen duaları işitensin, bilensin, kabul edensin ya Rabbi. Güzel ibadetleri, amelleri kabul edensin deyin, deyin diyor. Allah'a şükrü unutmayın. Darekutni Hazreti Enes'ten. Evet, yeme içme konularında da her şey konusunda da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bu nurlu sözlerini kulağımıza küpe edip onları uygulamalıyız ki yemeğin bereketini görelim. Efendim ben yiyorum, namaz kılmak iştahım yok. Aklıma bir sürü şeyler. İşte bunlara uyarsanız tatlı namaz kılarsınız, zevkli, iştahlı namaz kılarsınız, zevk alırsınız, tadına doyamazsınız. Cenab-ı Hak imanımızı kamil, ahlakımızı güzel eylesin inşallah.